Merhaba iyi günler. Size İstanbul Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanı Ramazan Gülten'in emniyet ifadesinden bir bölüm okumak istiyorum. Yayına öyle başlamak istiyorum. Ben asla suç işlemedim. Bunu aklımın ucundan geçirmem bile söz konusu değildir. Eşim kritik bir gebelik süreci içerisinde yer almaktadır. Bu konuyla ilgili doktor raporları avukatlarım tarafından savcılık dosyasına sunulmuştur. Haksız ve hukuka aykırı olarak nitelendireceğim gözaltı sürecinin sonlandırılmasını ve bir kritik süreçte desteğime ihtiyacı olan eşimin yanına dönmek için serbest bırakılmamı talep ediyorum demiş ve tutuklandı. 16 tutuklanan kişiden birisi Ramazan Gülten. Aynı ifade ifadeden Beni gerçekten çok etkileyen başka bölümler okumak istiyorum. Ben meslek namusunu her şeyin üstünde gören ne kendim ne de ailemin kursağından tek bir haram lokma geçmesine asla izin vermeyecek karakterde bir cumhuriyet çocuğuyum. Ailem ve ben yokluk içerisinde büyüdük. Zorluk, zorluklar içerisinde eğitim hayatımı sürdürdüm. Bütün bunların hepsini bu ülkenin ve cumhuriyetin bana sunmuş olduğu bir nimet olduğunun farkında olarak hayatımı sürdürdüm. Hiçbir zaman ne kendi adıma ne de baba evime gölge düşürecek, ileride çocuklarımın utanmasına neden olacak bir iş ve işlem asla gerçekleştirmem. Bir insan başka ne söyleyebilir? Diyakat sahibi olduğum takdirde ülkemde en iyi yerlere geleceğimi gözeterek hareket ettim. Anadolu'nun yoklukla anılan bir yerinden çıkıp üniversite okuyup İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi bir kurumda görev alabildiysem bu ahlaki ve etik değerlere uygun uygun hareket etmemden dolayıdır. Şimdi ikinci operasyon yapıldı. İlk 19 Mart, şimdi ikinci operasyon. Dalga diyoruz bunlara. Ee, ve e, bu operasyonlar sayesinde biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kimlerin çalıştığını görüyoruz. Bize bunlar kötü gösterilmek isteniyor. Ama biraz meraklıysanız, biraz yakından baktıysanız bunların içlerinde ne kadar değerli insanlar olduğunu görüyorsunuz. Ben Ramazan Gülten'i tanımam etmem ilk defa adını... Burada duydum ve gerçekten kendisine inandım. İnanmamam için hiçbir neden yok. Çünkü bu samimiyeti yalanla üretemezsiniz. Benzer bir şekilde eski genel müdürü de öyleydi. Ona ev hapsi kararı verdiler. Bir dizi sağlık sorunu var. 16 kişi tutuklandı. İşlerinden birisi... O kamerayı kapatan güvenlik görevlisi niye tutuklanmış olabilir? Yani kamera kapatmak diye bir suç mu var? Belli ki kendisinden istenen ifadeyi alamamışlar. Ee, o tutuklandı. Kültür AŞ'den 5 ya da 6 kişi tutuklandı. Genel müdür yardımcıları, reklam müdürü, reklam yardımcısı bir tane daha bir kurumda yani kötü raşenin içerisinde bir birim daha. Bunlar nasıl tutuklanıyor? Genel müdür tutukluyken verdiği etkin pişmanlıktan yararlanmak için verdiği ifadeyle ev hapsine çıktı. O çıktığı yerine kendisinin altındaki 5 ya da 6 galiba beş ya da altı kişi tutuklandılar. Yani bu da ayrı bir not olarak tarihe geçti. Bakıyorsunuz sıfıra sıfır elde var sıfır. Şimdi iktidar yanlısı medyada çok ciddi bir şekilde kimi zaman açık kimi örtülü bir şekilde iktidarın siyasetçilerine bir takım eleştiriler yöneltiliyor. Niçin yöneltiliyor? Yeterince Ekrem İmamoğlu'na ve bu operasyon saldırmıyorlar ve bu operasyonlara sahip çıkmıyorlar diye. Açık söyleyeyim bu operasyonlar öyle kolay kolay sahip çıkılabilecek operasyonlar değil. Yani Ekrem İmamoğlu'nun yoksullukla alakası olabileceğini düşünen bir AK Partili bile bu ortaya saçılanlarla, verilen, yapılan, servis edilen bilgilerle, rakamlarla açıkçası buna sahip çıkma cesaretini kendilerinde göremiyorlardır. Çünkü piyasko. İlki öyleydi. ikincisi öyle. Üçüncüsü de olabilir. Devamı gelebilir. Ee, bir zamanlar şöyle şeyler olurdu. Hala var mı bilmiyorum. Radyolarda bizim çocukluğumuzda e, kar nedeniyle yollar kapanıyor. Kurtarma ekibi gidiyor. Ama kurtarma ekibi de yolda kalıyor ve kurtarma ekibini kurtarmaya başka bir ekip gidiyor. Burada da Birilerini e, tam anlamıyla tasfiye etmek için bir operasyon yapılıyor. Birinci dalga. O birinci dalga yetmeyince ikinci dalga yapılıyor. İkinci dalgada gelenlerin içerisinde bildiğimiz kimse yok. Ancak şöyle biliyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun özel kalem müdüresi, Murat Ongun'un eşi ya da Ekrem İmamoğlu'nun eşinin kardeşi gibi biliyoruz. Ee, çok sayıda Ramazan Gülten gibi ya da Kültür ahçedekiler gibi ya da İSKİ'dekiler gibi ya da Zabıta Müdürlüğü'ndeki gibi isimler var ama bulunan hiçbirisi kamuoyunun bildiği isimler değil. Bu buradan da hiçbir şey çıkmadı. Ortada e, işte bir jammer meselesi ve bir de e, işte kapatılan kamera e, meselesi var ki onları da CHP'liler açıklamalar yaptılar. Onların dışında ortada hiçbir şey yok. Toplanan paraların miktarı vesaire bunlarda da vay be dedirtecek hiçbir şey şu ana kadar ben görmedim. Görenler varsa lütfen bana iletsin. Niye böyle oluyor? Bakın Türkiye'de 17-25 Aralık sürecinde bir e, operasyonlar oldu. Doğrudan iktidara yönelik operasyonlar oldu. Fetullahçılar, Fetullahçı polisler ve yargı mensupları iktidarın en önemliki en önemli isimlerine operasyonlar yaptılar. Ortalıkta bir yığın belge, görüntü, ses kaydı vardı. Bunu o tarihte Fetullahçılar iktidara yaptılar. Sonuçta ne oldu? Bütün dosyalar kapandı. Ama hala o dönemdeki bir takım kavramlar, bir takım görüntüler, şunlar bunlar akıllarda yer etti. Ve kapandı olay. E, ne dendi? Kompro dendi, şu dendi, bu dendi. Ama çıkanların onların servis ettiği, iki kanaldan yapıyorlardı biliyorsunuz. Birisi e, yasal yollarla yapılan teknik takip şu bu, onları Polis yargı veriyordu. Bir de Fethullahçıların gizlice yaptıkları bir takım takipler, dinlemeler onları da el altından, sosyal medya üzerinden sızdırıyorlardı. Ve Türkiye orada bir şeye bombardımana tutuldu. Ama sonuçta olay kapandı gitti. Şimdi iktidar muhalefete bir operasyon yapıyor. Yani zamanında iktidara yapılmış bir operasyondan bahsediyoruz ve ortadaki malzeme ve şimdi bakıyoruz iktidar muhalefete, muhalefetin en önemli yeri olan İstanbul Belediyesi'ne operasyon yapıyor. Belli ki bu konu çok önemli ve yıllardır düşünülen bir şey. Belki de 2019'da Ekrem İmamoğlu'nun ilk seçildiği andan itibaren bunun hazırlığı yapılmış belli ki. Takip etmeler, şunlar bunlar. Ve aradan geçen bunca süre içerisinde şu anda önümüze gelen şeyler gerçekten hiç, yani e, gerçekten hiç. Şimdi görmediniz mi buna rağmen hala nasıl savunuyorsunuz falan diye bazen sosyal medyadan birileri bir şeyler paylaşıyor. Bakıyorum paylaştıkları şeylerde de hiçbir şey yok. Yani burada, daha önce de söyledim bir kere daha söylüyorum. Burada 19 Mart ve sonrasında yolsuzluğa batmış gibi gösterilmek istenen İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu operasyonlar sayesinde aklanıyor. Bunu herhalde Ekrem İmamoğlu paralar dökse, bütün halkla ilişkiler şirketlerini vesaireyi kullansa bu kadar başarılı olamazdı gerçekten çok garip bir durumla karşı karşıyayız bir iddiaya göre bir iddiaya göre ki iktidara yakın bir medya kuruluşu devlet içinde sızıntılar olduğu ve bu nedenle bu operasyonların o kadar etkili olmadığı söyleniyormuş ve bunlar çok önemli şeyler değil olabilir. Ya yani masak raporları yetersiz falan diyorlar ama masak raporu hep yeterli olsa ne olacak? Bir takım gizli tanıklar ki onların verdiği ifadeleri gördük, büyük bir kısmı duydum ki söyleniyor vesaire şeklinde. Kim oldukları bilinmiyor ama verdikleri ifadelerden de çok da muteber ve olayların içinden insanlar olmadığı anlaşılıyor. Şu söyleniyordu, gözaltına alınanlar, tutuklananlar içerisinde insanlar pişmanlıktan yararlanmak için sıraya girdiler diye bir propaganda yapıldı. Bir tanesi çıktı şu ana kadar etkin pişmanlıktan yararlanan ve yaptığımız yayında da söylediler Özgür Çelik İstanbul İl Başkanı CHP'nin ve Özgür Özel de söylüyor biliyorsunuz cezaevindeki insanların özel olarak tekrar çağrılıp pişmanlıktan yararlanmaları için kendilerinde telkinlerde bulunduğu söyleniyor. Çalışılıyor olmuyor. Bir de böyle bir Durum var. Yani şimdi siz genel müdürü etkin pişmanlıktan yararlanan bir kurumun genel müdür yardımcıları e, hiçbir şekilde bu iddiaları kabul etmiyorlar ve genel müdürün ifadesini yalanlıyorlar. Yani e, tam anlamıyla bir piyasko. Ama piyasko olması bunların biteceği anlamına gelmiyor. Bu kişilerin tutuklanan kişileri serbest bırakılacağı anlamına gelmiyor. Ve şöyle bir olay var tabii. Mesela Osman Kavala örneği var. Selahattin Demirtaş örneği var. Şimdi Ayşe Barım örneği var. Bu insanlar yıllardır boş yere hapislerde tutuluyorlar. Bunlar da tutulabilir. Fakat burada çok farklı bir olay var. İşte burada değişen şu. 19 Mart'tan itibaren bir toplumsal muhalefet var. Ve CHP'nin bu toplumsal muhalefeti bayağı becerikli bir şekilde yönetmesi var. Selahattin Demirtaş'ın tutuklanmasından sonra onlara yönelik, onların cezaevine atılan HDP'lilere yönelik çok ciddi şeyler, protestolar yaşanmadı. Osman Kavala keza öyle kendi kaderine terk edildi ve o da zaten çok büyük hareketler olsun diye o ve yakınları diyelim çok güzel bir çabaya girmediler. Ayşe Barım olayında sanatçılar kendisine sahip çıkmadılar. Tek tük istisnalar muhakkak var ama o kadar tanıdığı ettiği insanlar ya 12 yıl sonra nereden çıktı bu iş? Şimdi 30 yıl isteniyormuş. İddianame 100 sayfa aşkın iddianame var ve iddianamede hiçbir şey olmadığını konuya hakim olanlar söylüyorlar. Ama neden içeriye tutabiliyorlar? Çünkü Oradan bir tepki gelmiyor. Tepki gelmediği müddetçe herkesi bir şekilde tutabiliyorlar. Ama bu sefer olay böyle değil. Mesela bu sabaha karşı bu tutuklamalar oldu. 16 tutuklama. Bu akşam Başakşehir'de CHP'nin mitingi var. 20.30'da geç bir saatte, hafta içi geç bir saatte ve İstanbul'un bir ucunda öyle söyleyelim. Ama geçen sefer yaptıkları da İstanbul'un Başka bir ucundaydı, beylik düzündeydi. Epey büyük bir kalabalığı toplayabilmişti CHP. Şimdi hem tabii ki bu dalgaya hem de e, Kanal İstanbul'a cevaben bir miting düzenlenecek. Bakalım göreceğiz. Yani en azından şunu söyleyebiliyoruz ki burada dalgalar gelse de dalgalara da bir dalga şeklinde muhalefet tepkide... Çıkıyor. ya Yapanın yanına kar kalmıyor. Yani ben yaptım oldu diye kapanamıyor ve bu arada da şunu görüyoruz. Ee, dün HTMT ile yaptığımız yayını izleyenler görmüştür. Kamuoyu araştırmalarında CHP AK Parti'nin birkaç puan önünde birinci parti olarak gidiyor. Ve CHP'nin 31 Mart 2024'teki oy oranını yakalama ihtimalinden bahsediliyor. %37 idi. Bu gerçekten yapanın yanına kar kalmadığını gösteriyor. Ya bunu telafisi için 3. dalga, 4. dalga diye devam edecek. Ya bunlar frene basılıp yeni dalgalar olmadan olay unutulmaya terk edilecek. Ya da hem frene basıp hem de geri vitese takıp burada tutuklanmış olan insanların bir şekilde özgürlüklerine kavuşmalarının kapıları aralanacak. Genel çoğunlukla bakıldığı zaman sonuna kadar gider diyenler var. Yani gaza basmaya devam edecek iktidar diyenler var. Tren diyenlerin sayısı da az değil. Mesadunatemete öyle düşünüyordu. Artık çok fazla üstüne gitmeyip zamana yaymak diye ben geri adım bekleyenler denim. O geri adımı atmak zorunda kalacak siyasi iktidar diye düşünüyorum. Ee, bakalım ne olacak ama her halükarda tekrar başa dönelim. Ramazan Gülten gibi iyi insanların böyle heder edilmesine sessiz kalmak çok acı verici. Umarım ilk fırsatta özgürlüklerine kavuşurlar. Ramazan Bey de zorlu hamilelik sürecindeki eşine ki o da bildiğim kadarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor. Onun yanında olur. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.